Merhaba dostlar. Rüyada lif görmek nasıl yorumlanır? Bundan bahsedeceğiz bu videomuzda size. Rüyada lif görmek kardeşler, rüya sahibinin gelir getirmeyen böyle işlerle uğraşacağını ifade eder. Yani rüya sahibinin böyle üç kuruş kazanmak için çok ağır işler yapmak zorunda kalacağına, e, emeğinin karşılığını çok az bir gelirle elde edeceği anlamına <clears throat> gelmektedir. Rüya sahibi böyle bir kenara attığı parayla geleceği için birikim yapacağı anlamına da gelmektedir bazı kaynaklarda. Rüyada lif görmek kişinin e, hoşuna giden hobiler edineceğine, bu hobilerden de e, bir maddi kazanç elde etmeyeceği anlamına. Yani sadece onlar hobi olarak kalacak, bir maddi getiriye onları çeviremeyeceği anlamına gelmektedir. Bu rüya tabi görünme şekline ve niteliğine göre farklı yorumlarla tabir edilmektedir değerli kardeşler. Şimdi biraz rüyayı açtığımızda rüyada mesela liflendiğini görmek üstün başarıları sayesinde büyük kazanımlar elde edeceğiniz anlamına gelmektedir. Böylelikle de dertlerden, borçlardan kurtulacağınız şeklinde kardeşlerim yorumlanmaktadır. Ayrıca hasta olan kişinin bu rüyayı görmesi hastalığından, hastalığından şifa bulması şeklinde efendim yorumlanmaktadır. Bu rüyayı gören kişi derin bir nefes alacağına ve mutluluk gözyaşları dökeceği anlamına gelmektedir. Rüyada örgü lifi e, ördüğünü görmek, örgü lifi görmek kardeşler, kişinin iş hayatında böyle çok çalışacak, ondan sonra rahat bir hayata kavuşacak şeklinde e, yorumlanmaktadır bu rüya. Rüyada lif görmek kişinin e, zaman geçirmek için çeşitli hobiler elde edeceği anlamına gelmektedir. E, rüya sahibinin iş hayatında fazla zaman ayırdığı için iş hayatına, ailesine karşı da böyle biraz ilgisiz, sorumsuz bir tavır sergileyeceği şeklinde yorumlanmaktadır değerli kardeşler. <clears throat> Rüyada beyaz lif görmek rüya tabircilerine göre kişinin hanesinin bolluk ve bereket içerisinde olacağı şeklinde yorumlanmaktadır. Rüyada beyaz lif görmek kişinin hayatında yapacağı yeniliklere ve iş hayatında atacağı büyük adımlara, bu sayede de elde edeceği başarılara tabir edilmektedir.
Rüyada sarı lif görmek, rüya sahibinin zenginleşeceğine, ailesiyle birlikte bir ömür geçireceğine tabir edilmektedir. İş hayatında olumlu olaylar yaşayacağı anlamına gelmektedir. Rüyada sarı lif görmek, rüya sahibinin iş hayatında ortaklarıyla büyük bir işe imza atacağı ve çok büyük maddi güç kazanacağı anlamına gelmektedir. Rüyada sabunlandığımı görüyorum Hüseyin Hocam diyor. Rüyada sabunlandığını gören kişi kısa bir süre içinde rahatlığa kavuşacak demektir. Kişinin hayatının kolaylaşacağına ve keyfinin, neşesinin yerine geleceğine, hayatında da böyle bir takım sürprizlerle karşılaşacağı anlamına gelmektedir. Rüyada bir lifle keselendiğini görmek, kişinin kısmetinin ve şansının açılacağı anlamına gelmektedir. Rüya sahibi yokluk, üzüntü ve sağlık sorunlarından kurtulur diye yorumlanıyor. Rüya sahibinin kısmetinin açılacağı şeklinde yeni birisini bulup böyle aşk hayatında, duygusal hayatında güzel bir şekilde hayatının devam edeceğine ve hayatına yeni bir sayfa açacağı şeklinde de yorumlanmaktadır. Bunları da sembolize etmektedir. Ama genel mana itibarıyla kaynaklar <clears throat> lif görmeyi böyle angarya işlerle uğraşmak manasına geldiğini ifade ederler. Yani üç kuruş para kazanmak için çok ağır işler yapmak zorunda kalacağınızı, emeğinizin karşılığında çok cüz'i bir gelir elde edeceğinizi ifade eder kardeşler. Ondan sonra rüyada liflenmek, üstün başarılar, üstün zaferler elde etmek olarak yorumlanıyor. Kişinin sıkıntılarından, dertlerinden, hastalığından, efendim borcundan kurtulacağını ifade ediyor. Ve mutluluk anlamına geliyor. Bu rüyayı gören kişinin ferahlığa kavuşacağına, kişinin e, rahat edeceğine ve gözyaşının duracağına çağrışım yapıyor. Rüyada sabunlanmak dediğimizde bu rüyayı gören kişinin kısa sürede rahatlığa kavuşacağı ifade ediliyor. Kişinin hayatının kolaylaşacağı anlamına geliyor değerli kardeşlerim. Şimdi ee, Keselenmek, liflenmek demişken banyoyla, duşla alakalı mesela bornoz görmek, bu da sorulmuş. Sözlerimin burasında bu rüyanın da tabirini sizlerle paylaşmak isterim. Rüyada bornoz görmek, resmi bir göreve atanmak ya da kendi işini kurup yönetici koltuğunda oturmak anlamına gelir. Ticaret hayatında tecrübe kazanmaya, bu sayede de hem başarılı olmaya hem de rakipleri gerisinde bırakmaya efendim tabir ediliyor. Rüyada bornoz giydiğimi gördüm diyor. Bu nasıl tabir edilir kardeşlerim? Rüyada bornoz giymek, rüya sahibinin yaptığı işi en iyi şekilde icra etmesi sayesinde ün salacağına, adının, şanının böyle yürüyüp gideceğine, ondan sonra malının, parasının, makamının artacağına yorumlanıyor. Gelirinin ve bankadaki hesabının çoğalacağına yine işaret ediyor. Kişi çok önemli işlerin başındaki en yetkili kişi haline gelecek ve son sözü kendisi söyleyecektir şeklinde efendim bu rüya tabir edilmektedir değerli kardeşlerim. Rüyada lif görmek hasret çekenlerin kavuşması anlamına da gelir. E, rüya sahibinin elinin bollaşacağı anlamına gelir. Başarısının, önündeki engellerin ve aksiliklerin kaybolacağı anlamına gelir. Rızkının bollaşacağı anlamına gelir değerli kardeşlerim. Eğer bekarsa evleneceğine, rahatlık sağlayacak kararlar alacağı anlamına da gelmektedir. Allah Teala hayırlara vesile eylesin değerli kardeşlerim. Allah'a emanet olun.